Evet arkadaşlar, Paranın Şifresi kanalında yeni bir video ile beraberiz. Felixo ile ilgili birkaç tane soru var. Bunlardan bir tanesi para yatırma kısmı ile alakalı. Hemen ona kısa bir video çekmek istedim. Arkadaşımıza yardımcı olmak amacıyla ve sizlerin de bilgi sahibi olması gerektiğini düşündüm. Şimdi fonlar kısmı, menüden fonlar kısmına girdik. Yatırma kısmına bakıyoruz arkadaşlar. Yatırma kısmına bakın. Buradan ne yatıracaksanız zaten çıkıyor da Türk lirası için biz konuşalım. Minimum 100 TL yatırabiliyorsunuz. 24 saat boyunca yatırım var. Herhangi bir banka hesabına yatırabilirsiniz IBAN numarasıyla beraber. Bakın arkadaşlar, Vakıfbank havalesi şu anda açık. Vakıfbank'tan yapabilirsiniz. Diğer bankalardan da oluyor. Yani ben gönderimi banka hesaplarına para gönderimi herhangi bir bankadan yapabilirsiniz demiş. Bunda sorun yok. Çekim işlemleri içinde baktığınız zaman para çekme. Mesela diyelim ki paranızı arkadaşlar Türk lirası çekeceksiniz. Biraz kazandık diyelim. Nereye çekim yapabiliriz? Evet, Ziraat Bankası var abi. Havale ve EFT yapabiliyorsunuz. Ve Papara hesabınızı yapabiliyorsunuz. Papara indirin. Bence Papara çok daha hızlı oluyor. Ziraat Bankası'nda da yapabilirsiniz. Bu herhangi bir problem yok. Ayrıca benimle iletişim kurmak isteyen arkadaşlar için de Telegram bir grubu kurdum. Paranın Şifresi adında. Yine oradan bu arkadaşlarımızla irtibat geçeceğim. Ara ara gireceğim. Şu an valla kendimi deniz kenarına attım. Yani biraz biraz dinleneceğim. Sonrasında görüşmek üzere.